TR1 ekranlarında Yeni Nesil programıyla karşınızdayız değerli izleyenler.
Dediğim gibi bu sektörün endüstriye dönüşmesi gerekiyor. Daha profesyonelleşmesi gerekiyor. Bu anlamda o zaman daha iyi işler yapılacak. Ha, alıyorsun bölüm başına 50 bin lira, 60 bin lira, 70 bin lira. Bu senin çok iyi oyuncu olduğunu anlamına gelmez. Şahan Gökbakar da 10 milyon izleyici yaptım dedi. Ama yaptığı filmin çok iyi bir film olduğu anlamına gelmez Recep İvedik.
Evet.
Ve Şahan'ın çok iyi bir oyuncu olduğu anlamına gelmez. 15 yaşındaki teenage işte kuşağı oraya topluyorlar. Ondan sonra vay o onu parçaladı hayranları lan çocuk onlar da.
Değil mi?
Kime ne yutturuyorsun yani? Ama
Böyle dönecek, dolaşacak bu işler.
Böyle gelmiş böyle gidiyor mu? Yoksa böyle mi oldu?
Yok yok.
yok.
Bu işler yani günübirlik işler. Biz mesleğimizi yapacağız. Gençler, yetişenler var aralarında.
Evet.
Oyuncu olanlar var ama isim vermeden bunlara böyle hayırlı işler dileyelim, geçelim.
Koyu bir Fenerbahçeli ve koyu bir Beşiktaşlı olarak Beşiktaş Fenerbahçe <laughs> derbisine gelelim.
Ne oldu? Niye suratını çevirdin oraya? Olmaz. Sizden bir şey olmaz Cezme. Siz bak ikinci, üçüncü olun. Biz zaten şampiyon olsak bile gidemiyoruz ya Avrupa'ya. Biz şikeci takımız ya.
İyi, tamam.
Şimdi Başbakan'a teşekkür etmemiz lazım. Kendisine buradan bir teşekkür yollayalım. Bu dost olanlar unutmayacak.
Bunun hesabını sormayacaklar mı? Ben kendi adıma yarından çekiniyorum. Yarının gelmesinden ürküyorum.